Kız çocuğunun gece vakti dışarıda ne işi var diyoruz ki haklıyız. Size ne kardeşim? Siz geziyorsunuz da biz niye gezmeyelim diyorlar ki haklılar. Ama mesele kimin haklı olup olmadığı değil. Dönem öyle bir zamana gelip çattı ki insanlara güven olmuyor. İnsan kendi yavrusuna kıymamalı. Önlemini almalı. Kızlar dışarı çıkamaz demiyoruz. Fakat kızların dışarı çıkacağı, gezeceği, tozacağı emniyette bir ortam yok. Dinen bu haramdır. Bu tartışmayı geçtik zaten. Keza Allah bir şeyi zaten haram kılmışsa vardır bir hikmeti. Bu da ayrı bir mesele ama zaten şeriat-ı Ahmediye olsaydı kimse bir kızın bir saçının teline dokunmaya cesaret edemezdi. O da ayrı bir mesele. Ama işin başına dönecek olursak zaman öyle bir devre gelip çattı ki insan oğluna güven kalmadı. Güven toplumu diye bir şey kalmadı. Bu yüzden rica ediyoruz, yalvarıyoruz. Ey ümmetin kızları, gece vakti dışarı çıkmayın. Çıkmaya hakkınız olmadığı için değil, size kıyamadığımız için. Ve ey babalar, ey anneler, yavrularınıza sahip çıkın. Onları herkesle salmayın. Kiminle arkadaş olduklarını takip edin. Gençtir demeyin. İşte böyle ocaklar yanıyor, böyle ciğerler kavruluyor sonuçta.